25 yaşındaki genç kadın 4 gündür hastanede yaşam savaşı veriyor. Ailesinin söylediğine göre yaşasa bile felç kalma riski yüksek. Onu bu hale getirense yolunu kesip acımasızca döven, yere düştüğünde de tekmelemeyi sürdüren eski erkek arkadaşı. Üstelik saldırgan adam dövdüğü kadının kan içinde yerden kaldığını görünce polisi aradı. Motosikletle kaza yaptık diye yalan söyledi. Gerçeği güvenlik kamerası kaydı ortaya çıkardı.
Hırsını alamamış, tekrardan tekmeliyor kardeşimi. Şu an kafatasının yarısı karnının içine gömüldü. Hayati bir tehlikesi var. Yani doktorlar yaşasa bile muhtemelen felç kalacak diyor.
25 yaşındaki Merve Ongun eski sevgili dehşeti yaşadı. Ayrıldığı sevgilisi sokak ortasında onu acımasızca dövdü.
Komşum dedi ki Merve'yi durakta Akdere'de darp ediyorlar. Biz babanla birlikte koşarak gittik. O zamana kadar zaten bilinci kapanmıştı.
Talihsiz genç kız yerde hareketsiz kalınca yaptığına kaza süsü vermeye çalıştı. 112'yi arayıp motosikletle kaza yaptık dedi. Ama güvenlik kamerası görüntüleri gerçeği ortaya çıkardı.
112'yi arıyor. Biz motor kazası geçirdik diye. Yani yalan söylüyor. Motosikletin kaskını da kendisi kırmış.
Cuma günü Ankara'nın Mamak ilçesinde yaşandı olay. Akşam saatleriydi. Merve Ongun evine gitmek için sokakta yürüdüğü sırada eski sevgilisi motosikletle önünü kesti. Aralarındaki konuşma tartışmaya dönüştü.
Kardeşim düzgün bir şekilde yolundan gidiyor. Çocuk motorla gelip bunun önüne duruyor. Motoru itekliyor kardeşim de. Sonra motor iteklediğini görünce geliyor. Direkt zaten çok yani can alıcı bir tokatla kardeşimi yere seriyor.
Yerdeki Merve'ye tekme atmaya başladı. Hareketsiz kaldığını görünce kaza yaptık diyerek ambulans çağırdı. Ameliyata alınan 25 yaşındaki genç kızın durumu kritik. 4 gündür yoğun bakımda yaşam mücadelesi veriyor.
Yaşasa bile sakat diyorlar. Gözü belki görmeyecek, belki bir tarafı felç, belki yatağa bağlı kalacak senelerce.
Saldırgan eski sevgili tutuklandı. Hayati tehlikesi devam eden Merve'nin ailesi saldırganın en ağır cezayı almasını istiyor.
3 dosyası daha varmış daha önce. Bunun peşini ben asla ve asla bırakmayacağım.